Bugün yine bir yargı mod 10'dayız. Hızlı bir şekilde sıralama kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu yolda bize gönül vermiş, destek olmuş herkese teşekkür ederim. Önce yayın dışı kastığım ekibime, daha sonrasında kendime, daha sonrasında siz izleyicilerime ve şu anda da benimle birlikte kasacak olan kim varsa arkadaşlarıma teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok sağ olun arkadaşlar. Dediğimiz gibi biz bu sıralamaya girebilmek için yani sadece akşamdan akşama oynayamıyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde rank kasabilmek için sabahımızı, akşamımızı bu işe adayıp size söz verdiğim gibi hızlı şekilde sıralama kasmaya çalışıyoruz. 180 şey 1080. Sıralarda falan, 1800. sıralarda falandık. Şimdiki geldiğimiz sıra 58-59, yani ilk 50'ye kadar geldik ve böyle de devam edecek arkadaşlar. Dediğim gibi ilerleyen günlerde de böyle sezonun sonuna doğru da yayın dışında kastığım ekip var. Kendi arkadaşlarımız zaten. Onlarla birlikte kasıyoruz. Onlar hani şu sistem şu arkadaşlar, mecburen yayında kasarken de yayın dışı kasarken de bana kill salınmak zorunda. Bunu biliyorsunuz hani bazen şey oluyor hani neden kill saldığı zaman kızıyorum. Kızmıyorum hani mesela Ali ile böyle bir tartışmamız oldu yayında. Biz aynı evde yaşayan insanlarız. Sonuçta ne kadar benim emek verdiğimi de görüyor. Mesela kill çaldığı zaman ha ha kanka ben de işte bir tane vurdum deyip ben dalga geçer gibi şey yapması sıkıntı. Çünkü hem kill rekoruna gidiyorduk, sezon kill rekoruna, hem de eksi yedik orada. Ve bu 1, 2, 3, 4, 5 tekrarlanınca ve ben de gündüz sabah 9-10'dan bu saate kadar oynayıp daha sonrasında da devam etmek bu şekilde gece 3'e kadar falan hali hazırda hani zor oluyor. Ve ister istemez emeğimizin karşılığını almak istiyoruz. Hepimiz burada birincilik için uğraşmıyor muyuz? Herkesin amacı bu değil mi? İşte amacımıza destek olmaları bize gurur veriyor. Ama destek değil de böyle hani dalgaya alındığı zaman da ben de üzülüyorum. Emeğimiz gidiyor, insanlar görüyor. Yıka yıka rankımızı kasıyoruz. Kasmaya devam edeceğiz. Hem yayın dışında oynayacağım hem yayında oynayacağım. Yayın dışı dün de hatta yayın dışı oynadım. Çünkü yayın dışı daha kolay oynuyorum. Ghost yok. Rahatlık var. Hani ben şey diyebiliyorum. Kanka şu kili salın bana. Abicim şu kili salın hadi ben destek oluyorum ya da ben bunları vuramıyorum. Hadi siz de destek çıkın falan diyebiliyorum ama yayında bu olmuyor. Mecburen sal demek zorunda kalmamam gerekiyor. Hani sal dememem lazım. Sal demiyorum mesela. Salınması lazım. Kill çalınmaması lazım. Çünkü bir puan bile bizi bir üst sıraya taşıyor. Bir puan, bir puan, bir puan. Eksi 50'nin telafisi yok kanka. 15 puan alıyorsun ya bir maçta. Bir maç yarım saat sürüyor. 1, 2, 3, 4, 5 maç. 5 maç düşün. 15, 30, 45. 3 maç. 3 maçta toplayabiliyorsun. 3 seri win yaparsan bir eksi 50'yi. 15, 30, 45. 3 maçtan da çok oluyor. Yani yarım saat, 1 saat, 1,5 saat gidiyor. Yani eski puanla geri gelebilmek için senin 1,5, 2, minimum 2 saat oyunun alman lazım kanka. Yani bunları göz önünde bulundurmak lazım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle